Dün Türk futbolunda skandal üstüne skandal yaşandı. İlla ki orada burada görmüşsünüzdür çünkü olay baya bir gündem oldu. Olay hakkında da baya bir gelişme var. Kısaca sizlere bahsedeyim. Dün Rize ile Ankaragücü'nün maçı vardı ve bu maçı Halil Umut Meler yönetti. Maç ise bir hayli yoğun geçti. on sarı kart, iki de kırmızı kart gösterildi. Normalde Ankaragücü maçı baya bir önde götürüyordu fakat sonrasında maç bir bir oldu ve bu yüzden de Ankaragücü Başkanı Faruk Koca bu maçtan Halil Umut Meler'i sorumlu tuttu ve maç bittikten sonra hakeme yumruk attı. Ardından da yerde baya bir tekmelediler. Olayın ciddiyetini hakemin gözünden de anlayabiliyorsunuz zaten. Sonrasında hakem hastaneye kaldırıldı. Faruk Koca ve yanındaki iki kişi ise tutuklandı. Ve tahminlere göre kendisi muhtemelen bir buçuk ile dört buçuk yıl arası ceza alacak. Faruk Koca'nın ifadesi ise bir hayli komik. Kendisinin amacı sözlü bir tepki göstermek değilmiş, atmış olduğu tokat kırığa sebep vermezmiş ve kendisi hakeme tokat attıktan sonra hakem beş on saniye boyunca ayakta durmuş, sonrasında kendini yere atmış. Fakat görüntüleri incelediğimiz zaman böyle bir şey olmadığını zaten görüyorsunuz. Yani tokat dediği şey basbayağı yumruk. Elimizde de çok net görüntüler olduğu için de muhtemelen bu ifadesi çok da bir işe yaramayacaktır. Bu olaya bu arada neredeyse herkesten kınamalar geldi elbette. Cumhurbaşkanı Erdoğan bile bu konu hakkında bir tweet attı. Süper Lig'de hakemler maçlara çıkmama kararı aldılar. Halil Umut Meler ise hakemliği bırakma kararı aldı. Olayın tüm detayları bu kadar. İşi yorumlama kısmına gelecek olursak eğer, normalde bu konuda herkesle aynı fikirde olmamız gerekirken bazı insanların yorumlarını okuduğumda ben gerçekten hayret ettim. Dürüst olmak gerekirse benim futbola çok bir alakam yok. Bu yüzden de bu hakemin verdiği kararlar doğru mu yanlış mı bu kısmına çok da fazla bir yorum yapamayacağım. Sosyal medyada okuduğum yorumlara göre kendisi bayağı bir yanlış karar da almış. Ancak bunun sonu yine bu şekilde bitmemeliydi. Sen hakemin yanlış bir karar aldığını düşünüyorsan veya şike yaptığını düşünüyorsan eğer ki bunu şikayet edebilirsin. Yani böyle bir hakkın var. Ki hakem konusu özellikle Türkiye'de, hatta direkt olarak dünyada çok tartışmalı bir konu. Çünkü hakemlerin vermiş olduğu neredeyse tüm kararlar bazı futbolcular tarafından tartışılıyor. Bazı insanlar bu kararlara katılırken bazı insanlar ise bu kararlara katılmıyor. Elbette futbolun kendince net olan bazı kuralları var. Ama hakemler bu kurallara uyarak bir karar verseler bile yine de bu kararlar bazı insanların sinirini bozuyor. Bu yüzden de bir hakem her ne kadar doğru kararlar verse de bazı insanların nefretini kazanıyor. Bu her maçta olan bir şey. Bu arada söylemiş olduğum şeyler bu hakem için geçerli değil. Ben bu hakemin verdiği kararları kesinlikle bilmiyorum, yani araştırmadım. Ama genel olarak bu böyle, yani kabul edin. Neredeyse her maçta illaki birileri hakemlerin şike yaptığını ve sürekli olarak yanlış kararlar verdiğini öne sürüyor. O yüzden de ister istemez hakemlere karşı bir antipati oluşuyor ve biz de böyle çirkin görüntülere maruz kalıyoruz. Ama dediğim gibi her ne olursa olsun, doğru kararlar vermiş olsa da yanlış kararlar vermiş olsa da bu işin çözümü bu şekilde olmaz. Bu yüzden de umuyorum ki Faruk Koca denen dangalak şöyle sağlam bir ceza alır da bir daha da Türk futbolunda böyle bir şey yaşamayız. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.